Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin aynil inayeti kenzil hidayeti imamul hadreti emin memleketi tirazel huleli nasırel mileli taci şeriat sultanı tarikatı burhanil hakikati zeynil kıyameti şemsi şeriya şefiyel ümmeti alel himmeti keşfel ummeti yevmel kıyameti sıracel alemin. Allahu asımuhu ve Cibril aleyhisselamu hadimuhu vel baraku merkabuhu ve kabu kavseyni makamuhu vel ma'budu maksuduhu şemsud duha bedrud duca nurul huda hayrul vera İmamül müttakin esfel asfiyai Muhammeden Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem kıbletil arifine ve kâbedit taifine ve habib rabbil alemin ve ala alihi ve sahabi ve trati tayyibine tahirine ve sellim teslimen kesiren ya rabbel alemin. Amin. Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Tüm müminler kardeştir. O halde her ne zaman araları açılırsa kardeşlerinizin arasını düzeltin. Hucurat Suresi on. O müminler, müminlere karşı alçak gönüllü, Allah'tan gelen gerçekleri örtbas edenlere karşı ise onurlu ve şiddetlidirler. Maide Suresi elli dört. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın elçisidir. Onunla beraber olanlar Allah'tan gelen gerçekleri örtbas edenlerin tümüne karşı kararlı ve tavizsiz ama birbirlerine karşı daima merhametlidirler. Fetih Suresi yirmi dokuz. Sadakallahül azim. Enes radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Birbirinize kin tutmayınız, haset etmeyiniz, sırt dönmeyiniz ve ilginizi kesmeyiniz. Ey Allah'ın kulları, kardeş olunuz. Bir Müslümanın din kardeşini üç günden fazla terk etmesi helal değildir. Evet, şahsi konularda küsüp konuşmama müddetinin en uzunu üç günden daha fazlası Müslümanlar arasında olmaz. Dini maksatlarla küsmek tartışmasız caizdir. Kab İbni Malik ve iki arkadaşına Müslümanların konuşmamaları gibi bunun Kur'an'da da örneği vardır. Evet, bu kimselere tavır koymuşlardır.
Fakat şahsi meselelerde bir Müslüman bir Müslüman kardeşi üç günden fazla küs duramaz anlamında. Ebu Hüreyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Perşembe ve pazartesi günleri, pazartesi ve perşembe günleri cennet kapıları açılır. Din kardeşi ile aralarında düşmanlık bulunan kişi dışında Allah'a şirk koşmayan her kulun günahları bağışlanır. Meleklere siz şu iki kişiyi birbiriyle barışıncaya kadar tehir edin. Evet, siz bunları birbiriyle barışıncaya kadar tehir edin buyrulur. Müslümanlar düşmanlıktan vazgeçip aralarını düzeltinceye kadar bağışlanma dışı bırakılmaktadırlar. Her hafta iki kere pazartesi, perşembe günleri bağışlanma fırsatını kaçıran kimsenin felaket ve mahrumiyetinden daha büyük ne olabilir? Şirk koşan, yani Allah'la beraber başka kanun koyucular tanıyanlar ne affedilirler ne de amelleri kabul olunur. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Evet, inşallah bu dersimizde ikinci lemanın hatime kısmını, son kısmını okuyup anlamaya çalışacağız. Konumuz bela ve musibetler insanın aczini, zaafını, fakrını hatırlatan ilahi ihtarlardır. Yapacağımız dersin tesirini Yüce Rabbim halk eylesin inşallah. Amin. Evet, ikinci lema hatime. Bismillahirrahmanirrahim. Cenab-ı Hak hadsiz kudret ve nihayetsiz rahmetini göstermek için insanda hadsiz bir acz, nihayetsiz bir fakr derç eylemiştir. Hem hadsiz nukuşu esmasını göstermek için insanı öyle bir surette halk etmiş ki, hadsiz cihetlerle elemler aldığı gibi, hadsiz cihetlerle de lezzetler alabilir bir makine hükmünde yaratmış. Ve o makine-i insaniyede yüzer alet var, her birinin elemi ayrı, lezzeti ayrı, vazifesi ayrı, mükafatı ayrıdır. Adeta insanı ekber olan alemde tecelli eden bütün esma-i ilahiye bir alemi asgar olan insanda dahi o esmanın umumiyetle cilveleri var. Bunda sıhhat ve afiyet ve lezaiz gibi nafi emirler nasıl şükrü dedirtir, o makineyi çok cihetlerle vazifelerine sevk eder, insan da bir şükür fabrikası gibi olur.
Öyle de musibetlerle, hastalıklarla, alam ile, sair müheyyiç ve muharrik arızalarla o makinenin diğer çarklarını harekete getirir, tehyiç eder. Mahiyeti insaniyede münderiç olan, mahiyeti insaniyede münderiç olan acz ve zaaf ve fakr madenini işlettiriyor. Bir lisanla değil, belki her bir azanın lisanıyla bir iltica, bir istimdat vaziyetini verir. Güya insan o arızalarla ayrı ayrı binler kalemi tazammun eden müteharrik bir kalem olur. Sayfa-i hayatında veyahut levh-i misalide mukadderat-ı hayatını yazar, esma-i ilahiyeye bir ilanname yapar ve bir kaside-i manzume-i sübhaniye hükmüne geçip vazife-i fıtratını ifa eder. Evet, okuyup anlamaya çalışacağımız yer inşallah burası. Şimdi yine biraz açıklama yaparak baştan alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Cenab-ı Hak sınırsız kudretini ve nihayetsiz şefkatini göstermek için insanda sınırsız bir acz ve nihayetsiz bir fakr derç eylemiş. İnsanı bu şekilde aciz, zayıf, fakir ve her daim muhtaç yaratmıştır. Yüce Allah her şeye kadirdir. Acz içindeki insan bilsin ki nihayetsiz güç sahibi bir kadir var, ona sığınsın. Yüce Allah mutlak şefkat sahibidir. Fakir olan insan ona sığınsın ki nihayetsiz şefkatiyle o Rahman onun tüm ihtiyaçlarını gidersin. İnsan bilsin ki kendisi abdir, kuldur, köledir, sahibi ise Rab'dır, her şey üzerinde kudret ve rahmetiyle tecelli edendir. Hem Cenab-ı Hak hadsiz, sınırsız esmalarının nakışlarını göstermek için insanı öyle bir surette, öyle bir fıtratta yaratmış ki sayısız cihetlerle elemler, kederler aldığı gibi hadsiz, sayısız cihetlerle de lezzetler, tatlar, zevkler alabilir bir makine hükmündedir. Ve o insan makinesinde yüzer alet vardır. Her bir uzvu, organı alet hükmündedir. Her bir uzvunun elemi, kederi ayrı, lezzeti, zevki ayrı, vazifesi ayrı, mükafatı ayrıdır. Örneğin gözlerin elemi, lezzeti, vazifesi, mükafatı dilinkinden ayrıdır. Dilinki elinkinden ayrıdır, ayağınki kulağınkinden ayrıdır. İşte insan böyle acip bir makine hükmünde mucizevi bir varlıktır.
Adeta büyük bir insan şeklinde olan alemde tecelli eden, görünen bütün esma-i ilahiye, Yüce Allah'ın sonsuz güzel isimleri küçük bir alem şeklinde olan insanda dahi o esma-i ilahiyenin umumiyetle cilveleri, güzellikleri var. Demek ki alem büyümüş bir insan, insan ise küçülmüş bir alemdir. Alemde ne varsa hepsinin bir numunesi, bir örneği insanda mevcuttur. Evet, insandaki sağlık, afiyet ve lezzet almalar gibi nimetler nasıl şükrü dedirtir, elhamdülillah dedirtir ve o insan makinesini çok cihetlerle vazifelerini yapmaya sevk eder ve insan da bu sayede adeta bir şükür fabrikası gibi olur. Aynen öyle de Yüce Allah Celle Celaluhu verdiği musibetlerle, hastalıklarla, elemlerle, kederlerle vesaire heyecanlandıran, harekete geçiren arızalarla, marazlarla o makinenin diğer çarklarını da tahrik edip harekete getirir, bir heyecan, bir coşku verir. İşte bu sayede Yüce Allah Celle Celaluhu insanın mahiyetinde, fıtratında var olan acz, zaaf ve fakr madenini işlettiriyor. Hastalıklarla, elem ve musibetlerle insan aczini, zaafını ve fakrını anlıyor. Yüce Allah da bunları insana hatırlatmış oluyor. Bu hatırlatmayla insan bir lisanla değil, her bir organın, her bir uzvun lisanıyla Yüce Allah'a bir sığınma ve imdat dileme vaziyetini alıyor. Sanki insan bu sayede o arızalarla, o acz, zaaf ve fakrınla ayrı ayrı binlerce kalem hükmüne geçer, hayat sayfasında veya misal aleminde hayatının kaderini yazar, Allah'ın esmalarına bir ilanname yapar, Yüce Allah'la alakalı manzum bir kaside hükmüne geçip asıl yaratılış gayesi olan fıtrat vazifesini ifa eder, yerine getirir. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.